Sonra bir münadi, nida edici, seslenici, nida etti. اَلَتَّبَعَتْ كُلُّ اُمَّةٍ مَا كَانَتْ تَعْبُدُ. Her ümmet ibadet ettiğinin ardına düşsün. Neye ibadet ediyorlardıysa, neyin kulluğunu yaşıyorlardıysa, neyin tutkusunda hayat geçirdiler ise onun ardına düşsünler. Herkesinki farklı farklı olabilir. Cenab-ı Hakk'ı bırakıp da öncelediği ne varsa kulların, onların artık ardına düşüp ilah edindikleri, bunlar kendileri de olabilir, kendi kendini ilah edinmesi. Yani hevasını, arzusunu, tutkularını, kariyerini, gururunu, zekasını, karizmasını, bunları ilah edinip her şeyi bunların uğrunda yaşaması veya bir başkasını sevdiğini veya malını, mülkünü veya ırkını, siyasetini, liderini, peşinden gittiği kimseyi, ideolojisini, her kim neyi yaratanını, Rabbini bırakıp da önceliyorsa, hayatında artık onların isteklerini yerine getirerek Cenab-ı Hakk'ınkilerle karşı karşıya gelse bile onları önceleyerek yaşıyorsa, ahirette de onların peşlerine gitmesi istenecek. قَالَ فَيَتَّبِعُ أَوْلِيَاءُ الشَّيَاطِينِ الشَّيَاطِينَ. Dedi ki bunun üzerine şeytanların dostları şeytanların peşine gidecekler. Müminlerle beraber devam etmelerine imkan kalmayacak. Ayrılın diyecekler. وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ. Ayrışın, herkes taptığının ardına düşsün. Herkes kutsadığının peşine gitsin.